Değerli izleyenler, Rıfat Bey məndən 20 izleyenler, Rıfat Bey məndən 25 manat aldı ve gitti. Ve mən indi Canlı Pulun rejisörü Elnaz Hanım'a bakıram. Deyirəm ki Elnaz Hanım, mən indi neynirəm? Gedirəm yoksa dayanıram? Gedirik. Deyir ki gedirik ve biz Canlı Pul 1, 2, 3, 4, 5 nəfər burada gezirik, iştirakçımızı aktarırıq.
Shake it up, up, up on me. I feel your body close, the music's getting loud, but still I hear you whisper, come to me.
Media FM.
Getting dark in here, can't see nobody clear. Come be my guardian, 'cause I need you, need you. Oh yeah, I know you.
Haydi! Haydi! Hop! Değerli izleyenler, öğrenirim. Her şeyi öğrenmeye devam ederim. Mən iştirakçımı aktarmak üzere gedirəm. Çok özür istiyorum, çok özür istiyorum. Çok özür istiyorum, çok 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 çok. Canlı Pul hoş gelmişsiniz. Gel ablacığım sen de. Onsuz da efirdesin artık. Benim adım İlhan. Sizin adınız ne oldu?
Günay.
Günay Hanım sizin.
Səmayə.
Semaya sizin adınız?
Aygün.
Aygün Hanım. Gitme ama xahiş ettim senden. Narahat olma. Ben sana sual vereceğim. Sen düzgün cevaplamayabilirsin. Bak burada kömekçi padrugalarım var. Onlar senin için cevaplayabilirler. Siz her suale düzgün cevap verseniz məndən o dəqiqə 5 manat pul utursunuz.
<laughs>
Naqd. Necədir sizin üçün?
Yaxşı.
Mən bu pulu vermek için çıkmışam çöle. Siz de utmak için kısmet. Allah sizi kısmet etti. İndi birinci sualimi verirəm. Değerli izleyenler, hürmetli tamaşacılar, mən aparıcınız. Yine karşınızda her hafta olduğu kimi şənbə günü karşınızdayım ve mən ilk sualimi verirəm. Canlı pul başladı. Birinci sualimi verirəm. Azərbaycan Respublikasının bayrağında hansı renk yoxdur? Sarı yoksa göy?
Sarı.
Sarı.
Günay Hanım, sizi bu gruppanın lideri seçer. Siz sarı dediniz. Məndən bu dəqiqə 5 manat pulu utdunuz. Alkış istemiyorum. Alkışı ikinci mərhələdən sonra alacağım sizin yerinize. İkinci sualıma geçeceğim. Ne iş görürsünüz?
Şirkətində işləyirəm.
Şirket işçisisiniz. Siz de? Siz de. Necə pul kazanıyorsunuz mu?
Yaxşıdır, şükür.
Məndən çok kazanırsınız. Yok, çoxdursa mən də geleyim.
Yox, sizə qədər ola bilməz.
1000 manat var mı? Sizin kadar olabilmez. Güya mən ayda 10 bin manat pul kazanıram. Değerli izleyenler. En meraksız işlerden biri de aparıcı olmaktır bu hayatta. Onu Yalandan biraz da.
Məncə çox xoşdur. Çox xoşdur.
Şükür Allah'a 5000 manat pulum var. Çıktım küçelere. Dağıtacağım bu pulu inşallah. Ya. İnşallah. İkinci sualıma geçeceğim. Evin var mı?
Var.
Evin var mı? Neçə otaq?
3 otaq.
Allah sana bir tane de villa nasip etsin.
Amin.
İnşallah, inşallah. Sualım verirəm. Neye villa deyirlər? Neye villa deyirlər? Geyimə, daxmaya, malikanəyə.
Malikanəyə.
Malikanəyə dediniz. 10 manat.
Teşekkür ederim.
10 manatınız var. 10 manatınız artık cepte. Heyecan var mı?
Var.
Var. Operatörüm. Ben sana 1000 kere dedim ki cemaati heyecanlandır.
Yaxşı.
Onun için geri git biraz. Sakin insanların üstüne çömme ya. Bak geri git biraz. Elşencim sen de biraz geri git. Bir sakin, bir rahatlaştırın bizi. Bir de böyle bakıp bakıp böyle pis pis bakırlar biliyor musun bana? Sövecekmiş gibi bakırlar. Çok üzülüyorum ya, vallahi. Neyse. Geçtim üçüncü suala. Senin heyecanın gitmedi. Bitireceğim. Artık efirdesin. Artık heyecanlı olsan ne olmuş, olmasan ne olmuş. Üçüncü sualim. El deyimine göre elde kalan neçə il kalar? 50 il kalar ve bu size 15 manat kazandırdı.
Teşekkürler.
Necədir?
Əla.
Ela, onda özünüzə bir alkış tutun bakayım. Telefonunu tutabilirim senin için. Alkışla özünü be. Tebrik ederim. İndi alabilirsin telefonunu. 15 manat pul cebinizde.
Mersi.
İndi mersi deyir bana. Çok sağ ol deyir bana. Çok sağ ol. Sen de sağ ol. Keçdim dördüncü suale. Bunlardan hansı sütdən hazırlanan məhsuldür? Gözaltı, karaltı yoksa ağartı?
Gözaltı.
Gözaltı. Gözaltı. Yaxşı fikir.
Ağartı.
Ha, muhtelif fikir yarattı. Şimdi gözaltı yoksa ağartı?
Ağartı.
Ağartı gözaltı. Bir canınız var. Bir kimdense kömek alma hakkınız var. Çek insanları çeksene gülenleri. Aklınız bir orada olsun ya. Bir de ki kimdense kömek alma hakkınız var. Ne fikirleşirsiniz? Suali bir daha veririm. Bunlardan hansı sütten hazırlanan məhsuldür? Gözaltı, karaltı yoksa ağartı?
Ağartı yəqin ki. Ağartı.
Razıyım.
Sen grup liderisən, sen diyen olacak. A artı yoksa gözaltı.
Ağartı.
A artı dediniz ve siz bir heç kimde yoktu ki bir alkış tutardık hep beraber. Bir alkış tutardık, 20 manat oldunuz. 20 manat verdim. Her gün bir insan çıkır karşınıza. Pul verir size havaya.
Hər gün çıxsa iyi olur.
Çıksaydı keşke.
<laughs> Keşke.
İşlemez. Ama indi bugün bir defaya mahsus. Değerli izleyenler, birinci mərhələnin kurtarmasına bir tane sual kaldı. İndi bu bir tane suali vereceğim ve onlara soruşacağım. Birinci mərhələdən sonra devam etmek istəyirlər yoksa istemirlər. İndi axırıncı sualimi verirəm. Bunlardan hansı bürçlər aranız necədir?
Yaxşı.
Hansı burçsunuz?
Xərçəng.
Əkizlər.
Ekizler.
Əkizlər.
İkizlerin iki tane yüzü olarmış. Sende var mı iki tane yüz?
Yox, olan qalan budur.
Bunlardan hansı bürçlere aittir? Taş atan, zer atan, ok atan.
Ox atan bürcdür.
Ox atan.
Ok atan dediniz ve benden artık 25 manat pulun yiyesiz.
Teşekkür ederiz.
Ama bunun bir alkışlayın ama hakikaten bir alkışlayın yani. Bizde bu alkışlayan da yok ki. Canlı Pul Space TV'de her şənbə günü bakabilirsiniz. Siz artık değerli izleyenler Günay Hanım,
Səmaya xanım.
Sema Hanım, Günay Hanım, Aygün Günay.
Günay.
Düzdür. Məndən artıq 25 manat pul utdular. İndi mən onlara soruşmaq istəyirəm. Bu pulu alıp devam eləmək istəyirsiniz, yoksa bu pul bize kifayet deyib yarışmayı burada dayandırmaq istəyirsiniz? Hansını
Çox istərdik də davam elətdirək.
Çok istəyərdiniz davam eləmək, işimiz çoxdur falan filan bunlar.
Yo, biz tələsirik. Dostlarımız yuxarıda bizi gözləyir.
Yuxarıda sizi gözləyir. Problem yok, gidebilirik dostlarınızın yanına.
Aha, ona görə.
Devam eləmək istəyirsiniz, istəmirsiniz?
Olabilir.
İstəyirsinizsə devam eləyək.
<laughs>
Alo. Yaxşı, sonra danışaq.
Sonra danışarıq. Efirdə danışmaq olmaz. Devam eləmək istəyirsiniz, istəmirsiniz?
Yox, tələsirik.
İstəmirəm. Gedək.
150 manata kadar pul udabilirsiniz.
Başqa var.
Telefon hakkınız var. Kimdense kömek alın.
This original combination for this year. Ladies.
Artık 25 manat pul sizin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bundan sonra şənbə günleri 9:15'te bizim proyektimize bakabilirsiniz.
Değerli izleyenler, mənlə yarıştılar. Məndən 25 manat pul aldılar. Soruştum onlara, dedim ki davam eləmək istəyirsiniz yoxsa istəmirsiniz? Davam eləməyəcək, bizə bu kifayətdir dedilər və getdilər.
In a brand new combination with Matty O, your number one lover man. Ride it. What a deal, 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 you make a boy go.
İkisiyle oku.
Yeah, yeah.
Ondan ondan ikisiyle de oku. Değerli izleyenler, bu mikrofonu benim mikrofonum bildi ama this English?
Yeah, yeah, yeah.
Space TV. Say Space TV.
Space TV.
Ha.
Thank you, Space TV.
Thank you, Space TV. Değerli izleyenler, www.facebook.com/canlipul'dan da bize bakıp bize fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Veriliş sırasında, veriliş esnasında bu işe bakan servisimiz var. Bu bir. İkincisi, bizi nece izlediğinizi şeklini çekip bize gönderseniz Facebook'tan, biz sizi Space TV'de efirde bize nece baktığınızı görseteceğiz. Bu hafta da proyektimizin ahırına çıxıb gəldik. Space TV'de hər hafta şənbə günləri bizə baxa bilərsiniz. Mən yine sizə hələlik deyirəm. Allah'a emanet olun. Mən getdim Mehdi. Aç.
Sağ ol, çox.
Hadi məndən qonaqlıq alacağız.